Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 6 Eylül Cuma gününden sizlere sesleniyorum. Şimdi konumuz olan hisseye geçmeden önce ne yapıyoruz? Genel bir piyasaların durumuna bakıyoruz. Dolar ve Euro'da çok fazla bir hareket yok. Peki emtialarda durum ne? Altın ve Brent artıyor. Paladyum, platin, bakırda da artışlar söz konusu. Gümüşte de aynı şekilde artış var. Yani emtiaların hepsinde bir artış mevcut arkadaşlar. Peki en sektörlere geldiğimizde en sektörlerde ne görüyoruz? Menkul kıymet yatırım ortaklığı 2.80 ile artanlarda başı çekiyor. Arkasından varlık yönetimi, tasarruf finansman, savunma, giyim, tekstil ve deri ürünleri, perakendeciliğe gelmekte. Düşenlere bakacak olursak ilaç ve sağlık, tarım hayvancılık, balıkçılık, faktoring, sigorta, kağıt ve kağıt ürünleri var. Peki BIST 100'de hangileri artıyormuş arkadaşlar, hangileri azalıyormuş? Birsan Türk Sigorta, Hektaş, İşmen, Arçelik azalanlarda. Artanlarda Astor, Vakıfbank, Bera, Katılım Ev ve Petkim. Evet, şimdi ne yapacağız? Konuşacağımız hissemize geleceğiz. Evet arkadaşlar, Vestel'i konuşacağız. Çünkü Vestel CEO'su Ergün Güler Bey'in çok ciddi açıklamaları var. Öncelikle bu açıklamaları okuyacağım. Daha sonra bilançoya bakacağız. Evet, bu açıklamalar neymiş ona bir bakalım. Gelecek 3 yılda piyasa değerimizi 2 katına çıkarmayı hedefliyoruz diyor. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde yeni coğrafyalarda ve yeni stratejilerle beraber ihracat potansiyelimizi 2 katına çıkarmak istiyoruz. Ayrıca şirketteki her türlü veriyi piyasa değeri dahil olmak üzere aynı dönemde 2 katına çıkarmayı hedefliyoruz demiş. Tabi bu dolar bazlıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. TL bazlı zaten bir şey yapmasa da çıkacak 2 katına. Görüntü öyle. İhracatımızın %80 ve 85'ini Avrupa'ya yapıyoruz demiş. Buranın haricinde kalan Kuzey Amerika, Körfez ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyetler içinde büyüme hedefleri koyuyoruz. Güzel. Yani şirket bu noktada ne yapacak? Dünyaya daha fazla yayılacak. Sadece Avrupa pazarı değil. Bu da mantıklı çünkü Avrupa yaşlanan bir kıta. Yaşlanan bir kıta olması hasebiyle Vestel ürünleri ne oluyor? Aslında Türkiye Cumhuriyetlerde, Körfez ülkelerde bana sorarsanız daha fazla tüketim var. Yani Amerika'da da Güney Amerika'da daha fazla tüketim vardır ama tabii belki başka sebeplerden Güney Amerika, Afrika gibi pazarlara şu an için girmiyorlar. 1-2 yıl içerisinde bu pazarları oturtup da atıyorum 2027-2028'e kadar bunları oturtup daha sonraki 3-4 yılda da Güneydoğu Asya ve Güney Amerika ve Afrika pazarına da girip tamamen küresel bir firma halinde gelebilirler. Özellikle Amerika pazarı için 5 kat büyüme öngörüyoruz demiş. Bunun da sebebi pazar zaten pazar payları çok küçük olduğu için 5 kat büyüme tabii ki daha kolay olacaktır.
Satın aldığımız markayla Kuzey Avrupa'ya açılacağız demiş. Herhalde İskandinav bölgesine. Ülke ve bölgeye göre marka stratejimiz var. Bu amaçla marka satın almalarını sürdürüyoruz. İsveç'te satın aldığımız markayla Kuzey Avrupa'ya açılacağız demiş. Bu şirket çok hızlı tüketicilerin kullanımına arz ediyor olacağız. Aynen öyle. İskandinav ülkesi İsveç'ten bir marka satın almışlar. Şimdi ne olacak? Tabii Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka gibi bölgelerde satışlarını şirket arttıracak. Aynı zamanda da Kuzey Amerika'da da arttıracak. Bakın bu da çok hoşuma gitti. Ergün Güler ne demiş? Araba ve uçaklara ekran üreteceğiz demiş. Elektrikli araçlarda hepsinde ekran var arkadaşlar. Bu önemli bir sektör. Uçaklarda da aynı şekilde sayı adedi olarak tabii ki uçaklar daha azdır ama araçlarda çok önemli bir adet var ve buradan ciddi cirolar elde edebilir şirket. Avrupa kalitesinin de üstünde ürünlerle otomotiv sektöründe yer alacağız demiş. Arabaların ekranlarını üreteceğiz. TOGG marka araçlarda olduğu gibi onu başka markalarla da üretmeye başlayacağız. Uçak ekranlarını da üretiyor olacağız. Sözleşme imzalanmak üzere yakında duyuracağız demişler. Bakın bekleyip göreceğiz. Şimdi TOGG önemli bir referans olacak. TOGG'un arkasından özellikle çok satan bir markayla da anlaşma yapabilirlerse tabii ki bu işleri çok değiştirir Vestel adına. Dünyada 720 kW kapasiteli şarj istasyonu üretebilen 3 şirketten biriyiz. Çok iyi. Yani teknolojik anlamda güzel. Bu bize önümüzdeki dönemde mobilite alanında çok ciddi büyüme ve çok ciddi karlılık alanları hazırlayacak. Bunların her yıl gelir tablosuna ve bilançoya etkisini göreceğiz demiş. Tabi zaman zaman artacak şeyler. Şimdi ne var arkadaşlar? Benim gördüğüm bir araba ve ekran uçakları, araba ve uçakların ekranlarını üreteceklermiş. 2, İsveç'te şirket almışlar. 3, çok ciddi büyüme bekledikleri sektör olan dünyada 720 kW kapasiteli şarj istasyonu üretebilen 3 şirketten biri olduklarını belirtmişler. Ama burada reel anlamda yani maddi duran varlık veya efendime söyleyeyim yani bir direkt iş anlamında iki tane olay var. Bir, İsveç'te şirket almaları, iki, araba ve uçaklara ekran üretmeleri. Hedef anlamında da Amerika pazarında 5 kat büyüme ve aynı zamanda da Körfez ülkeler ve Türkiye Cumhuriyetlere ciddi büyüme hedefleri koymuşlar. Evet, peki özet rapor ne durumda? Özet rapor iyi değil. Bakın çeyrekliklerde sürekli bir zarar söz konusu. Satışlar da düşmüş, esas faaliyet karı da zararda. Yani bu açıdan iyi değil. Ama şirketin yatırımları çok olduğu için yatırımı yüksek olan şirketlerde tablo genelde böyledir. Borçluluk daha fazladır. Zaten öz kaynaklarıyla yapıyorsa bu yatırımı ballı kaymak yani çok iyi. Öz kaynaklarla mesela yüksek oranda bir yatırım yapan şirketin öz kaynaklarının %80 olduğunu düşünün. Bu mükemmel bir şeydir ama Türkiye'de iş adamları cebindeki parayla kolay kolay yatırım yapmaz. Genelde kredi çekerler. Bu da Bilinen bir kural zaten. Evet, net borcu %18 artmış. 38 milyardan 45 milyara çıkmış. Aynı zamanda dönem varlıkları da artmış. Öz kaynak erimesi var az da olsa. FK 7.19 piyasa değerinin altında arkadaşlar 0.52. Bu açıdan güzel. Ödenmiş sermayesi düşük 335 milyon. Baktığımızda peki kaldıraç oranı falan ne durumda? 68. Cari oran 0.72. Öz kaynak en azından karlılığa geçmiş. Bu da olumlu bir gelişme. Karnesi 6'da 2 borçluluk, 6'da 3 büyüme, 6'da 5 karlılık var. Temettüleri en son 2021'de 3 tane 2.35 vermiş. Ondan sonra da yok. Takasına bakacak olursak takası ne durumda? Ak Yatırım 1. sırada, 2'de Deniz, 3'te emeklilik fonları var. Daha sonra da Ziraat'ta City geliyor. Peki 3 aylıkta Garanti, Burgan Yatırım, Vakıf Yatırım ve İş Yatırım satıyor arkadaşlar. Alanlar City, emeklilik fonları, Deniz Yatırım ve Ziraat Yatırım alıyor. Peki aylık yabancı ne durumda? Son 5-6 aya baktığımızda şöyle bir bakalım. Bu 3 ay alım daha fazla. Yani alım daha fazla. Son 6 aya bakın. Miktar olarak alım daha fazla. Yani aslında 3 ay satmış, 3 ay almış gibi gözüküyor ama miktar analizinde öyle değil. Evet, fonlarda 76 bin adetlik bir çıkış var. 59 fondan 62 fona yükselmesine rağmen fonlarda toplam lot adedinde çıkış mevcut arkadaşlar. Evet, şirkette bir de tekniğe bakalım. Tabii bu artık bu Fibonacci'yi nereden ne zaman çektik? Evet, şuradan çekmişiz. Şimdi o bozulmuş. Ne yapacağız? Hemen yeni bir tane Fibonacci çekeceğiz. Evet, şöyle. Evet, bakın 67.35 bir destek noktası. Şu anda da oraya tutunmaya çalışıyor farkındaysanız. Peki hocam oraya tutunamadı. Bakın burada 56.95'te bir destek noktası daha mevcut. 56.65'te. Oraya kadar inebilir mi? Belli olmaz. Yani ara destekler var ama ana desteği 56.65. Ve şu an nasıl bir bölgede diyecek olursak fena bir bölgede değil. Ne kadar? %37 yani %38 oranında düşmüş. Daha düşebilir mi? İlla ki düşebilir. Hani tam alım bölgesinde diyebileceğimiz bir yerde mi? Tabii ki öyle bir yatırım tavsiyesi zaten veremiyoruz ama 200 günlük hareketli ortalamanın altında olması bir avantaj. Daha da aşağı inerse 56.65'ler gayet güzel noktalar olacaktır diye söyleyebilirim. Hele hele 56 ile 42 arası gerçekten şirketin iyice ucuzladığı bölgeler olacak. Ama tabii ki küresel bağlamda da ekonominin nereye gittiğini takip ederek bu yatırımları yapmanız şart. Yani şimdi Vestel'in sattığı ürünler belli. Genellikle dayanıklı tüketim ürünleri. Resesyon derinleşirse ilk olarak vuracağı ürünler zaten bunlar. Otomotiv ve dayanıklı tüketim ürünleri. O yüzden bunlara dikkat ederek yatırım yapmak lazım arkadaşlar diyorum. Ve videoyu bu noktada tamamlıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.